Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kirija.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne çekeceğimizi biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Arkadaşlar, bugün sizlere kedimi çekiyorum. Sokakta sahiplendiğim bir kedimi çekeceğim. Nereye gidersen peşimden geliyor. Çok uysal. Şimdi size onun bazı hareketlerini göstereceğim. Sonra ödül olarak ona salam vereceğim. Gel kızım, gel. Sok kafanı. Aferin. Bak şimdi kameraya göstereyim. Gel, gel, gel. Aferin benim kızıma. Böyle çok ponçik bir şey. Bakın nereye gidersen peşinden geliyor. Gel kızım. Gel. Aferin. Saçları üstüne gelme, korkuyor. Bazı kişilerden korkuyor arkadaşlar. Ben severken tutmalarını sağlıyorum ve dokunduruyor kendisine. Bir dönüyor. Şimdi sana dediklerim şeyleri yaparsan sana ödül vereceğim kızım. Gel, gel. Sok kafanı. Aa, kafanı sokamadın. Gel buraya. Gel. Çok minnoşsun. Ama dur, çok hızlı koşuyorsun. Aferin, yürü yürü gel. Ve kafanı sok. Tamam. Vereyim mi artık? Saçlıyı sence? Vereyim. Tamam, gel. Gel. Salamı alalım arkadaşlar. Burada da salamımız var. Şimdi arkadaşlar, ben bunu sokakta nasıl sahiplendim derseniz <laughs> bana çok alıştı. Sürekli ona yemek verdim. Durmadan onu besledim. Bir de biliyorsunuz ki biraz süre sonra yavruları annelerini bırakıyorlar ve anneleri yavrularını bu şekilde bırakınca ben de bunu sahiplenmeye karar verdim. Şimdi salamını verelim. Daha önce hiç salam vermedim. Ah! Ne uysal ya. Salam. Oynamıyoruz. Seni küçük minik. Al kızım. Allah! Arkadaşlar, bu bana daldı. Biraz ne oluyor dedim ya. Ay, hadi. Allah'ım, ne kadar da acıkmışsın sen. Sonra belki suyunu getiririm. Çünkü sağımdan sonra susayabilir. Onun bir de suyu var. Bekle. Şimdi eğer salamı elimden kaparsam aferin diyeceğim. Kızım. Pis, pis, pis. Kap.
Ne diyorsun? Geç, salam ince bir şey. Çok şaşırmadım. Aa, oraya mı düştü? Ha yok, düşmemiş. Gel kızım. Birazcık ileri gidelim. Kızım. Arkadaşlar çok acıkınca böyle hırçın yiyor. <laughs> Hatta ilk defa benim burama daldı. Bu arada arkadaşlar bazen terliğimi oynaması için ona veriyorum. Terliğimi çok seviyor. Ya o benim neyimi sevmiyor ki. Ben onu besliyorum. Gel. Aferin. Birazdan onun size numaralarını göstereceğim. Yemeğini yesin. Doyduğu zaman zaten belli ediyor. Daha yemiyor. Huysuzluk yapıyor. Yavaş yavaş yemeye başlıyor. Gel. Attım. Ye bakalım. Arkadaşlar ne de çok çabuk yiyor. Arkadaşlar kedimle eğer daha çok video çekmemi istiyorsanız bu videoya like atın. Ve kanalıma abone olun. Evet. Şimdi şöyle salam bitiriyorum şimdi. Onu da ye. Aferin. Al bakalım. Birazdan da şunu deneyeceğim. Yukarı tutacağım. Bakalım patisiyle çekip alacak mı salamı? Pis, pis. Atla kızım. Atlamıyor. Önüne koyalım biz en iyisi arkadaşlar. Paketin neredeyse hepsi bitti. Nasıl olmuş bir kedisin sen? Benim de canım çekti ama yemeyeceğim.
Yiyebilirsin.
Elim pis ya Savaş dedi.
Ha, evet.
Ama dokunmadığım bir elim var. Şu elimle ona dokunmadım. Bu elimle seveyim mi? Bu elimle dokunmadım. Yiyorum. Sen? Çünkü ben bu elimle sevmedim arkadaşlar. Bak bir gıdım alacağız. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Kızım. Bu arada arkadaşlar asla ısırıp ona vermem. Yoksa mikrop kapabilir. Arkadaşlar biz bir de buna ilaç bulmaya çalışıyoruz. Çünkü burnu tıkalı. Neden öyle bilmiyorum. Ona bir ilaç yiyor. Çok yedin. Bakın arkadaşlar. Gel. Başla sen. 1, 2, 3. Gel. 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 Arkaya götürelim saçları onu. Sonra çekmeye. Evet arkadaşlar şimdi ona suyunu veriyorum. Çünkü salam yedikten sonra susamış olabilir. Kızım. Atlama orada. Bak çekmem gerekiyor.
Bak kızım, bak su. Arkadaşlar, maalesef kedim kaçtı.
Tamam, çocukların yanında da çekebilirsin.
Eğer bu videonun devamını istiyorsanız like atın ve beğenin. Like atın, beğenin, aynı şey zaten ya. <laughs> Dilim dolandı. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Görüşürüz.